Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Paket içeriği de gayet çok güzel. Çocukları çok sevindiren bir paket. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Burcu Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Çocuklarımız kolileri alınca çok mutlu oluyorlar. Çok teşekkür ederiz.
Çölyak ürünlerini bulmamız biraz zor oluyor çocuklarımız için. Glutensiz ürünleri bulmak. Teşekkür ederiz belediyemize.
Başkanımız Burcu Köksal Hanım'a çölyak hastalarımıza, çocuklarımıza vermiş olduğu katkıdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye'de glutensiz ürünlere ulaşmak çok güç ve çok pahalı. Bulunabilirliği de çok kısıtlı. Bunu sosyal yardım olarak devam ettirmesi bizim için çok değerliydi. Onun için çok teşekkür ediyoruz çocuklarımız adına.
Çölyak hastalarımızın yaşadığı sıkıntıların farkındayız. Özellikle glutensiz gıdalara erişimde çok sıkıntı yaşıyorlar. Maddi açıdan zorlanıyorlar. Bunun farkındayız. Onun için de belediyemiz olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız görüşme neticesinde oradan glutensiz gıdaları alacağız ve size çok daha uygun fiyatlara bunları satın almanızı sağlayacağız. Özel bir glutensiz ürün satış büfemizi hayata geçiriyoruz. Biz de elimizden geldiğince size destek olmak için çalışacağız, uğraşacağız. Sağlıklı günlerde, güzel yarınlarda görüşmek üzere. Afiyet olsun.